Şans topu formülüne hoş geldiniz. Şans topu çekilişinde çıkan rakamlar 14, 21, 24, 27, 31, artı 3. Bakın artı 3'ü zaten bilmişik gördüğünüz gibi. 4.65 vermiş zaten bakın. Sadece bu artıyı bile yazmış olsam bile paranın hiç yoktan %50'sini bile kurtarmış olursun. %45'ini bile hatta. Şimdi kaçan rakamlara bakalım. 15 yazdık 14. Gördünüz bakın bir rakamla. 22 yazdık 21 bir rakamla. 30 yazdık 31 bir rakamla. Bakın birer rakamla gördüğünüz gibi 3 artı 1 kaçmış oluyor gördüğünüz bakın birer rakamla. 13 yazdık 14 çıkmış bir rakamla. 29 burasını saymıyoruz. Burada 2 bile çıkmıyor fazla bile gördüğünüz gibi. Şimdi buraya bakalım. 12 rakam yazdık 14 çıkmış. 2 rakam eksik. 20 yazmışık 21 bir rakam eksik. 26 yazdık 27 çıkmış. Bir rakam eksik. 33 yazmışık 31 çıkmış. 2 rakam fazla yazmışık. Bakın burada da 3 çok yakın olarak kaçmış. Şimdi buradakilerine bakalım. 14 rakamı burada yazmışık. 25 yazdık. Bakın. 25 yazdık 24 çıktı. Bir rakamla yine gördünüz bakın. 28 yazdık. 27 çıkmış. Yine bir rakam fazla yazmışık gördünüz mü? Bir rakam fazla, bir rakam fazla. 32 yazdık. 31. Bir rakam yine fazla yazmışık bakın. Birer rakam gördünüz mü bunu fazla yazmışık. Bu sayıyı birer sayı geri oynamış olsan 3 tane sayıyı burada sayıyı ayrı bırakmış olsan 4 tane yakalamış olurdun. 5 yazmışık. Bu sayıda 2 sayı geri çekmiş olsan 4 artı 1 yakalamış olabilirdin o zaman. Şimdi gelelim buraya bakın. 23 yazdık. Gördüğünüz gibi 24 çıktı. 30 yazdık. Zaten 31 çıktı. Burada sadece 11 yazdık. 14 çıktı. 3 rakamla kaçıyor burası. Burada da 3 çok yakın olarak kaçmış. Ama en yakın olarak gördüğünüz bakın birer rakamla kaçıyor burası. 4 gördüğünüz bakın. Burayı bile neredeyse saymıyorum bakın. Buradaki şeyi bile saymıyoruz bakın. 3'te bakın. Burası da bile yine birer rakamla gidiyor ama gördüğünüz burası 4 kaçıyor bakın. Bir tane tutmuş. 25, 24, 28, 27, 32, 31 bakın hep birer rakamla. Birer rakamla kaçmış oluyor. Bakın artıyı zaten biz burada bakın yazmışık zaten. Bu sistem türünden oynamış olsaydın zaten 4 artı 1. Bu sistemden de oynamış olsaydın 4. Diğer sistemlerden 3 olduğu için saymıyoruz. Bilen zaten 2 kişi. Şimdi gelelim bu sayının çözümüne, hangi sayılarla toplanmış, hangi sayılara çıkmış. Şimdi size onu gösterelim ve çok dikkatli şekilde izlemenizi öneriyoruz. Birinci rakamdan başlıyoruz bakın. 20'den 6 çıkınca 14. 20'den 6 çıkınca 14 bakın. 14 şifrenin içinde var. Bakın biz de zaten yazmışık 14'ü. Gelelim 21 rakama. 23'ten 2 çıkınca 21. 23'ten 2 çıkınca 21. Bakın geçenki numara.
Gelelim burada 24 rakamına. 23, bir daha 24. 23 burada görüyorsunuz. Bir daha 24. Bakın böyle çapraz denk gelmiş. 23, bir daha 24. Buradan da denk geliyor. 23, bir daha 24. Buradan bile denk geliyor gördüğünüz gibi. Gelelim 27 rakamına. 21, 6 daha 27. 21, 6 daha 27. Bakın böyle çapraz denk gelmiş 27 rakamı. Gelelim 31 rakamına. 29, 2 daha 31. 29, 2 daha 31. Bakın böyle çapraz denk gelmiş. 3'e gelince bakın artı kısmına 2, 1 daha 3. Bakın en başta zaten ben 3 artı şeyini vermişim artısını gördünüz mü? Daha ilk kolonda 3 yazmışım artıyı gördünüz mü? Artı şu bu şekilde denk gelmiş gördünüz mü? Bakın 2, 1 daha 3. Gördünüz mü? Hemen 3 hemen çıkmış gördünüz mü? Daha en başta yazmışım artıyı gördünüz mü? Bunu yazmış olsam bile, bu rakamları şey yapmamış olsam bile, değiştirmiş olsam, bilememiş olsam bile yine 4.65'i kurtarmış olursun yani. Şimdi gelelim en önemli noktaya bakın şimdi. Sistem şekillerinde sizlere zaten gösterdik. Şimdi yazmayın şekline geçiyoruz. Yazmayın şekli burası %70 tutmuş. Ortadakisi de %100 tutmuş. En alttaki de yine %100 tutmuş. Bakın ikisi %100, burası %70. Bu rakamlarla ilgili rakamlarda 3 tanesi denk gelmiş bakalım. 4 ile rakam 4 gelmiş. 14. 7 ile rakam gelmiş. 1 ile rakam gelmiş. Gördünüz mü? 0 ve 9 ile rakamlarda yok. 3 tanesi bakın bu rakamların rakamlar çıkmış gördünüz mü? Bakın burada. Bakalım şimdi buradakinden 8 ile rakam yok zaten. 4 ile rakam 24 var. 8 ile rakam yok. 0 ile rakam yok. 2 ile rakam yok. 4 ile rakam 24 var. 1 ile rakam 31 var. 2 ile ilgili rakam yok. 6 ile ilgili rakam yok. 3 ile rakam da yok. Gördünüz mü? Artı hariç. Bakın artı hariç. Ve gördüğünüz gibi burası 3 tanesi bu rakamların rakamlar çıkmış yine de. Ama yazmayın şekli gördüğünüz gibi ikisi %100, burası %70. Yani yazmayın şeklinde de artı 2, 6, 4 yazmışık. Bakın sadece 3 çıkmış yine de. Buradaki bile gördüğünüz gibi %100 tutmuş oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim yeni formülüze. Evet arkadaşlar, yeni formülümüzü de yaptık. Yeni formülümüzde de çıkardığımız sayılar 4, 17, 19, 26, 31, artı 6, 5, 16, 20, 27, 32, artı 11, 8, 15, 21, 28, 33, artı 1, 1, 13, 24, 29, 34, artı 10.
3, 12, 25, 30, 34 ve artı 12 olarak belirledik. Artı kısımları 6, 10, 11, 12, 1, 9, 2 ve 5 olarak belirledik. Şimdi gelelim yazmayın şekline. Yazmayın şeklinde birinci rakama 6, 2 ve 7. 6 ve 2 ve 7 ile başlamayın demek istiyoruz. İkinci sıraya geldiğinde 9, 8 ve 4. Yani buraya diyelim ki örneğin küçük rakam koyuyorsan 9, 8 ve 4 koyma. Onluktan koyuyorsan 14, 18 ve 19 rakamını ikinci rakama denk getirme. Üçüncü sıraya geldiğinde 6, 2, 3. Diyelim ki yine onluktan koyuyorsan 16, 12, 13 koyma. Eğer 20'likten koyuyorsan 26, 22 veya 23 rakamı koyma. Dördüncü sıraya geldiğinde 3, 4, gene 3. Yani diyelim ki 3 ile ilgili rakam 23. 4 ile ilgili rakam 24 koyma. Beşinci sıraya geldiğinde 9, 8, 7. Yani 29 ile sonunu 28 veya 27 ile bitmeyin. Artı kısmında da 7, 4, 3. Bakın yine 3'ü tekrar alabilir. 4 de tekrar gelebilir diye şey yapıyoruz. Şüpheli. Bunları yine de yazmanızı tavsiye ederiz yani. Artı kısmını 3 ile yazmanızı tavsiye ederiz. 3, 3 daha 6. Bakın. 7, 4, 3, 6. Örneğin 6'yı yazabilirsiniz. Hatta oradaki yazmayın şeklinde takılmamış oluyor. Sadece 7 ve 4, 3 göstermiş. 7 artı olarak da çıkabilir. Yazmanızı da tavsiye ederiz yine de. Ve 4'ü de yine yazmanızı tavsiye ederiz artı olarak. Ve 4, 3 daha 7. Bakın burada bile 7 çıkıyor gördüğünüz gibi. 14'ten 7 çıktığında yine 7. 7 de şüpheli. 7 de çünkü bayağı bir zamandır gelmedi. 7 de çıkarabilir yani artı kısmını. Sizlere bir uyarmış olayım dedim yani. Artı 7 yazmanızı da tavsiye ederiz. Şimdi burada bir sistemden oynayacaksan nasıl oynayacağına dair bir tane yine örnek sunmaya çalışalım. Bu sistemden oynuyorsun, nasıl oynayacaksın? 1 ne demek? 1'den 9'a kadar bir rakam oluştur demek. Acaba 3 sayısını başa yazsak olur mu? Yazabilirsin. 3 rakamı yazabilirsin örneğin bakın. 2, 7 ve 6 ile rakam yazma değilmiş. Ondan itibaren 19'a kadar bir sayı. 17 rakamını yazsak olur mu şifredeki sayıyı? Yazabilirsin 17 rakamını. Bakın 18, 19, 14 yazamazsın göstermiş. 17 rakamını koyabilirsin oraya bakın. Şifredeki sayılar bazen tutuyor. 20. 20'den itibaren bir sayı. 28'e kadar. Örneğin 24. 4 çıktınız 20. 20 rakamını yazsak olur mu? 20 rakamını yazabilirsin örneğin. 22, 23, 26 yazamazsın. Geleceksin buradan 21'den bu sıra. 24, 3 daha 27. 27 rakamını yazsak olur mu? 27 rakamı yazabilirsin. 23, 24, 23 yazmayı göstermiş. Geleceksin sonra son 20'likten yine. 29'a kadar bir sayı.
Örnek verelim. Diyelim ki örneğin 31'den 3 çıktınız. 31, 30, 29, 28. 28 rakamını son rakama yazsak olur mu? Olmaz. 29 da yazamazsınız, 27 de yazamazsınız. En fazla 26 yazabilirsiniz yani. 26 rakamını yazmanızı tavsiye ederiz yani. Veya diyelim ki 24, 3 daha 27 yazmaya kalksanız burada yazmayın şeklini bozmuş oluyorsunuz. Yani 28 bir rakamı bile yazamazsın. En fazla 26 rakamı yazabilirsin. Çünkü 29, 28, 27 yazmayın göstermiş. 26 rakamı örneğin uygulayabilirsin. Ve arkadaşlar dediğimiz gibi buradaki hem sistem türlerine göre bakın her türlü sisteme göre yapmanızı da tavsiye ederiz. Ve buradaki bu rakamları ilgili rakamlarda yine de koymanızı da tavsiye ederiz. Bakın yine bir örnek sunayım ben. 9 rakam 9 koyabilirsin. 3 rakam 13 koyabilirsin. 3 rakam diyelim ki bu tarafa 33 yazabilirsin. Veya 9 rakam bu tarafa 19 koyabilirsin veya 29 da koyabilirsin. 6 rakam sonunu 26 ile bitebilirsin. Bir tane de buradan veriyorum. 8 rakam başa yazabilirsin. 4 rakam buraya 14 rakamı yazamazsın. 14 rakamı buraya yazabilirsin. Ve 2 rakam buraya 12 rakamı koyabilirsin. 8 rakam buraya 28 koyabilirsin. 2 rakam sonunu 32 ile bitebilirsin. Bakın bu rakamlar sizlere bir örnek sundum. Bir tane de buradan sunuyorum. 7. Örneğin bu tarafa küçük sayı 7 koyabilirsin. 3 rakam. Diyelim ki başa 3 koyabilirsin. Diyelim ki 3 7 diye oynayabilirsin. Ve 3 rakam. Diyelim ki bu taraflardan 23 yazabilirsin bu taraf sona doğru. Veya 33 ile bitebilirsin. 4 rakam. Veya diyelim ki 4 rakam. Örneğin buraya 14 24 rakamları koyabilirsin. 7 ile rakam. Diyelim ki buraya 27 rakamı yazabilirsin. Bak işte bu rakamları rakamlar yine yapmış oluyorsun. Hem yazmayın şeklini bozmayacak şekilde yapmanızı da öneriyoruz. Ama burada en çok üzüldüğümüz şey de şans topunda hiç ilgi yok yani. 300'e hiç ulaştığını doğru dürüst göremiyoruz yani. 300'ün hep altında kalan video oluyor genellikle. Genellikle 230'larda 220'lerde kalıyor. Yine de hadi bugün çekelim dedim. Hadi iki video çağırayım dedim. Çünkü çok üzüldüğümüz şey 250'nin altında kalıyor bu video. 300'e bile çıkmıyor. Yani 3000 aboneyi geçik 3040 abone var. 300 izlenme bile çıkmıyor. Bunda çok üzülüyoruz yani. Yani neredeyse şans topunu neredeyse videodan kaldıracağız yani. O duruma kadar geldik yani. Çok izlenme oranı yok. En çok kolay olan zaten bu ama izlenme oranı çok düşük yani.
300'e bile ulaşmıyor. Diğer videolar bile ulaşıyor. 10 numara bile 300'e ulaşmıyor. 10 numarada bile 300 izlenme çıkmıyor. Ancak Süper Loto ve Çılgın Sayısal Loto ancak 300'lere ulaşıyor. İki videomuzda 300'lere ulaşmıyor. Bakın şu anda bile 10 numarayı tahmin yapamadık çünkü. Çünkü videomuz 300'e ulaşmamış. 300'e ulaşan videoyu hemen çekiyoruz zaten. 300'e izlenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz.